Sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet'in yeni bölümünü izleyeceğiz. Ve burada bir tane testereli tuvalet var. Klasik. Tamam, bu ne? Bu ne? Al. Üçlük atan bir tane tuvalet. Ve bir de üstünde bomba var. Ya hayır ya, böyle mi çekinek? Bu ne? Aa, ben dememiş miydim bunda kız hali gelecek diye? Ya bunun kare şeklinde bir hoparlör var. Normal speaker'le hiç benzemiyor. Aa, 2, 4 tane patlama yeri var. Kaçı kadar yapmışlar mı ki acaba? Ya Öbüründeyiz. 62. Tamir et adamı. Tamam, tamirdesiniz. Ne yapacak? Tuvalete attı. Ondan ona attı. Ne yapacak? Niye öldürdün diyor. Ne bileyim ben diyor. İşte canım istedi diyor. Yine tuvaletler saldırısı. Yine bu heliler geldi. Heli. Heli bomberler. Yalnız bir tanesi o. Bir tane heli bomber oraya girdi. Profesör Tuvalet. Bak hoparlör yürüyor gidiyor. Çok kötü şeyler. Bak patron tuvaleti de kulak getirmişler. <laughs> Ay hayır ya. Orada bir insan var. İnsan tuvalet. Koca kafa. Koca kafa, manyak kafa. Testereli kafa. Evet, bu böyleydi. Oyunun 63 farklı. Orada bir parazit vardı sanki. Yani. Ya. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Şimdi bizi mi öldürecek? <coughs> Öldü mü? Ana. Bunun alfası gelmiş. Kameranın alfası yoktu değil mi abi? Ha, bu da alfa neden? Daha önce de bir tane siyah vardı. Yine geldi. Yine koca kafa. Aa, buna ne gelmiş? Onun tipi biraz daha mı büyümüş? Kulaklığı da dev kadar maşallah. Senin kulaklığın gitmesin. Baksana. Jetpack'ini dana kadar dana. Vallahi bir orta boy bir karakter kadar bir dana kadar jetpack'i var. Aa, güçlendirmişler. En son öldürüldüğünü sandım.
Oo, o 29'daki ölen Flash da o. Flash'ın karakteri. Yok ya, 29'daki Flash karakteri. Kaç ne zaman öldü bilmiyorum. Orta parmak sonra like. Hastane satıyor şu an öldürdü. Beline bıçak saplıyor. Böyle öldürüyor zaten. Bu da geldiğinde bunu kimse öldüremeyecek. Bu uçur uçur. Kim geldi? Aa, iki, pedal. Ben zannettim ki öbür bombacı karakterler geldi. 64'teyiz. Nasıl bir savaş verdi? Orada bir tane bir robot mu desem, speaker mı, nere mi? Orada takılmış kalmış. Çekici kırılmıyor. Çok çağırmıyor. Çok çağırmıyorlar. Sen bana vereceksin kahvaltı. Ve gözümü kapat. Geldim arkadaşlar. Robotu bozmuş kardeşim. Onu tamir etmek zorunda kaldım. Ne? Yani bomba yazıyor. Trap yazıyor tabi. İngilizcesiyle trap. Ay, aklım gitti. 65 farklıdır. Yine geldi bu deli, ne yapacağız? Niye öyle durdu? Acaba şey mi, televizyon mu izliyor? O televizyon geldi. Kurtulursun. Bu gözünden lazer atmayı da hatırlamış. Gerçi eskiden o gözlük takmadığı için lazer, gözlük taktığı için lazer atıyordu. Böyle bir şeyler yapıyorlar. Aa, bunun suratı da gitmiş, daha fazla kanıyor. Garip. Garibim. Bir dakika, ben geldim. Sabahın köründeyim bu. Sabahın köründeyim. Video çekiyorum. Part 2'ye giderim şimdi.
Ben bu arada bayağıdır izlemiyorum şu an. Ah! Çok çok fena kanadı. Yüzüne bıçak geldi. Göz lazeri. Evet, yine ölmüş bir şekilde görüyoruz tuvaleti. Yine yukarıdan geliyorlar delirerek. Ya. Aa, bombası kırıldı, yanıyor. Üzücü şarkı. Kolu da gitmiş, kafası da gitmiş. Her yere göz lazeri bile parçalanmış galiba. Tamam, like yap, like yap. Onu çevirme, hayır. Onu çevirmek yok, yasak. Ya burada bitmeseymiş. Keşke 66 partlı dev gibi bir savaş yapıyorlar şu an. Dana gibi bir savaş, dana. O siyah kardeşini göremedim. O beyaz olan insan tuvaletin kardeşini göremedim. Testere elle. Ne oldu? Skibi skibi skibi. Bunlar öldü mü cidden? Yok, yok abi, ölmemişler. Bunların ikisi dayanıklıdır. Titan TV kırklarıydı yoksa. Ama bir süper gücü geçtik onları öldürdü sanırım. Gırtlakladık boyladık tuvaletleri. Gırtlaklarından tuttuk sıktık. Orada bir tane televizyon olan var. Yürüyor hala. Ona hiç tuvaletler gelmiyor. Ha, illa bu kız karakterlere geliyor. Allah. Ay. Orada da speaker adam bir şeyleri bıçaklığına gidiyor. Bir şeyleri bıçak. Öldürmüş tuvalete. Bak yine geldi bu örümcek, tuvaletten nefret ediyorum. Örümcekten de korkuyorum. Bundan da nefret ediyorum. Çarpıştırıyorlar. Şu an tüm kadın karakterler var ama bir yere eksik. O kamerada klasik. Klasik. Öbürü de geldi oradan. Bu daha önceki bölümde part 1'e geçip de öbür iki bölümden kalma. Onun part 1'inde. Geldiler. Kaçırdım. Niye eklemişim ya?
Evet, gördük. Orada cameraman diyeceğim. Bu da yalnız o kadar da o öbür olan kadar dana kadar bir jetpack'i yok yani. Daha önce dana kadar daha acaba uzaktan önce konuşacaktım şimdi. Evet, televizyon factory burası anlaşılan. Neden? Çünkü herkesin televizyon kafası var. Ve herkesin anteni var. Ve TV olmanın kral. Şey bitti. Yes, yes, yes. O gelsin lütfen Allah'ım. Galiba bilmem kaçıncı bölümde geliyor. Part 1 part 1 geliyor. Evet, bu bölümdeyiz şu an. Onlar kesinlikle öldü. Bundan bayağıdır gelmiyor. Ölmemişler. Ya ben öldü diyorum, ölmüyorlar. Ölmedi diyorum, ölüyorlar yani. Ben böyle bir tutturamazlık var. Testeresine bak, testere almış eline. Yine tokat attı. Öbürü de patlattı onu. Delirmiş bir halde şu an delirip patlattı. O da şlak tokadını attı. Benim bu son bölümler yani arkadaşlar. Şu an ses bayağı bir güzel. Dın. Dın. Sen öleceksin diyor. Nasıl öldürebilecekler bu iki kişi, zaten onu öldüremeyecek biliyorum. Aa, yukarısı bitmiş. Evet, bu son. Yalnız arkadaşlar, doğru söylemem gerekirse ben bunları da eskiden beri izlemiyorum. Sadece çok uzun sürmesin diye kısaltıyorum. Skibidi Tuvalet izleme part 1 izleyeceğim çünkü öyle söyleyeyim. Evet. Bu hoparlörü biliyoruz sonuçta. Onu da yaptı. Öbürü de gitti. Kes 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 onu, kes onu, kes onu, kes onu. Hayır, bu gelmesin. Bu zaten çok güçlenmiş bende. Ne yapıyor? Onun ağzından bir şeyini kırdı. Ana, o gözünü mü çıkardı acaba? Ne bileyim ya, belki gözünü çıkarmıştır. Son video arkadaşlar. Skibidi Tuvalet Part 2. Zaten resminden gördüğünüz gibi şey gelecek muhtemelen, bu kadar. Galiba. 5 ay sonra Skibidi Tuvalet izlerim.
Döndü. Ha, bunların adını bilmiyorum ben.
Çıkar onu, hadi o kadar.
Tamam, geliyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hadi gel onu yıkacağım.
Tamam ya. Tamam, mandalina uyuyor. Yapma, onu kesiyor, onu kesiyor. Evet. Şimdi şey akıyor da gidiyor. Ne oluyor sizce? Kartun televizyon adam mı geldi? Işınlanmadı o korkusuz. Kendinden güçlü. Profesör ama hiç korkudan yapamam. Profesör tuvalete bay bay. Evet, Tuvaletin TV bitirir. Ve video burada biter. Lütfen like atın arkadaşlar. Bunun için bir dün uğraştım, bir bugün uğraştım. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Sonuçta iki tane yumurtası vardı kuşumun, ikisini de ezdi geçti. İşte bir tanesi de öldü. Balıklardan da bir tanesi öldü. Annemin balığıydı. Görüşürüz.